Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de dağa geldik, ilginç bir şey yapacağız şimdi sizlere. Atalardan dedelerden kalma ilginç bir videoyla sizleri baş başa bırakacağız. Şimdi gidelim şöyle bakalım, bir oyuk bir kakuk bulmamız lazım. Süt pişirecek şekilde. Burada bir tane var ama bu şurası şey.
Oradan patlar.
Şöyle bakalım mı? Başka yerlerde var mı?
Şurada var gibi. Ha, burası da çok derinmiş ya. Bu da olmaz.
O derin. Şu var. Bu güzelmiş ha. Ama biraz küçük.
Burası iyiymiş. Sanki şurada görünüyor bir tane.
<clears throat> Oraya da bakalım.
Burası iyi.
Burası iyi. Burada yapak.
Tamamdır.
Ateşimizi yakmaya başlayacağız. Şurada. Doğal yöntemlerle burada sütü kaynatacağız. Kısmet olursa hep beraber göreceğiz.
Şuradan mı?
Buradan ateşi yakacağız.
Oradan taş ısıtacağım.
Buradan sütü kaynatacağız. Videomuzu baştan sona seyretmeyi unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı. Kısmet olursa yapacağız. Çakmağımızı alalım.
Arkadaşlar şimdi sütümüzü küçük kaklığımıza dökeceğiz. <clears throat> Arkadaşlar bu ateş bunu kaynatmayacak. Biz oraya taş koyduk. O taşlar tam ısınacak. Ondan sonra taşları süte koyacağız. Sütü kaynatacağız. Şimdi odun atıyorum üstüne. Taşlarımızı iyice ısıtmamız lazım. Bunu eskiden çobanlar yapıyormuş. Bunu ben küçük çocukken rahmetli dedem bana anlatmıştı. Ben de o doğrultuda bir deneyim sizinle paylaşayım dedim. Kısmet olursa dur bakalım. Başarabilirsek yapacağız. Biraz daha atalım. Çobanlar rahmetli dedem şöyle anlatırdı. Dağa keçileri götürmüş otlatmaya. Orada diyor canım süt istedi diyor. Ama diyor pişirecek kabım yok diyor. Bir kaklık buldum diyor aynı böyle ama o büyükmüş biraz daha. Bizimki küçük. Ona diyor keçiyi sağdım diyor. Ondan sonra küçük taşlar buldum diyor. Taşları yerde diyor ısıttım diyor. Süte koydum diyor, süt kaynadı diyor. Ondan sonra içtim diyor. Rahmetli dedem böyle anlatırdı bunu. Onun şeyini canlandıralım dedim. Hatırasını.
Arkadaşlar taşlarımızı attık. Şimdi iyice ateşi destekleyip attığımız o taşları iyice ısıtmamız gerekiyor. Bu ateşi iyice yapmamız gerekiyor ki şeylerimiz ısınsın. Biraz daha atayım. Arkadaşlar bu da meşe palıdı. Pelit diyorlar. Biz burada palıt diyebiliyoruz. Meşe ağacının palıtları bunlar. Bunu keçiler çok sever. Ama bu şey olmuş. Kurumuş artık. Arkadaşlar biz bunu çocukken toplardık. Şöyle ortadan bıçakla keserdik. Küçük de böyle bir ağaç, küçük bir çöp parçası yani. Onu böyle sıkıştırırdık ama bu biraz eğri. Döner mi bilmem. Şöyle döndürürdük biz bunu. Düzgün olduğu zaman daha güzel döner.
Döndü bayağı.
Döner de şey. Şurası biraz topraklı. Şeyi de. Arkadaşlar şimdi ateşi yakına yaptık. Belki ondan kaynıyor diyorsunuz ama yok. Öyle bir şey yok yani. Bu ateş onu kaynatmaz. Bak elimi ha. Daha süt buz gibi yani. Onu kaynatmışlar falan diye aklınıza bir şey gelmesin. Taşla kaynatacağız biz bunu. Arkadaşlar şu karşı taraf Ilıcak Bele diyoruz biz oraya. Orada önceden havuz vardı. O yoldan karşıya geçtiğin zaman bizim eski Adana yoluna çıkar orası. Çokça Pınar Köyü'ne. Onun arkasında şöyle yer bura. Bunun tam elimi gösterdiğim yerin arkasında şey var. Haremi Köroğlu kuyusu var. Şurası da şu dağın arkası da Harami Deresi der güzel ya. Burası bizim dağ zaten. Şurası taş ocağı. Kireç ocağı. Burası taş ocağı, yan tarafında kireç ocağı var. Karşı tarafımız otoban yolu. Tam karşımız Yılankale. Tam şöyle karşımız Ceyhan arkadaşlar. Burası böyle güzel bir mekan. Şöyle çekebilirsin, burada daha güzel. İlkbahar gelince yeşermeye başladı. Buralarda kekik de çok arkadaşlar. Kekiklerimiz çok var. Şu az ileride çok kekik var.
Arkadaşlar şimdi taşlarımızı koyacağız. Kısmet olursa süt kaynıyor mu kaynamıyor mu bakacağız.
Bayağı kaynatıyor şu an. Şuna baksana, duman çıkıyor.
Evet, sütümüz kaynıyor artık. Köpürmeye başladı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tam kaynıyor bakın. Başarılı bir çalışma oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sütümüz kaynadı. Bizim şeyimiz biraz küçük. Büyük olsaydı daha güzel olurdu ama büyüğü de daha da ben biliyorum büyük olanlar var ama orada orman olduğu için ateş yakamayacağımız için biz burada yapmayı tercih ettik. Allah etmesin bir yangın falan olursa altından kalkamayız. Ormanımız daha yeni büyüyor. Onun için burada yapmayı tercih ettik biz. Arkadaşlar şimdi taşları alacağım tekrardan. Hala kaynıyor. Bir tadım yapacağız kısmet olursa. Sütümüz de güzel görünüyor. Evet. Tandır ekmeğimi de aldım yanıma. Kaşığım da yanımda. Bir bakacağım kısmet olursa. Çok güzel olmuş bura.
Arkadaşlar demek ki atalarımızın yaptığı işler doğruymuş hep. Denedik, gördük. Çok da güzel olmuş. Arkadaşlar bugün de rahmetli dedemin, Allah rahmet eylesin, eskiden yaptığı bu taşta süt pişirme olayını gerçekleştirdik. Çok da güzel oldu. Videomuzun sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ateşimizi kısmet olursa söndüreceğiz. Doğaya zarar verilmesin diye. Gerçi burada yanacak öyle bir tutuşacak bir yer yok da biz söndürelim ateşimizi. Suyumuz var. Taşlarımız hala sıcak.
Bir daha bir su döksene üstüne, hemen kuruttu suyu.
Sıcak.
Çok sıcak. Bir daha şunun üstüne döksene.
Yok oğlum, daha bu tutuşacak kaldı mı ki? Taş kurur kurur hemen.
Baksana hemen kuruyor.
Sıcak işte, kaynatıyor. Sütü kaynatmadım. Tamam. Bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler.